Elbette ki acılarımız büyüktür. Yaralarımız derindir. Ancak
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El mevt thümme ileyna turcaun. Ve lenebluvenine izâ asâbethum musibetun kâlû inna lillah. Değerli müminler, öncelikle ailesine, başta annesine, babasına, eşine ve sevdiklerine göz yaşarır, gönül hüzünlenir. Ama vahid olduğuna şahitlik eder misiniz? Tekrar şahitlik eder misiniz? Tekrar şahitlik eder misiniz? Şu anda ebediyet yolculuğunda olan bu merhum kardeşimize olan hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? Ettiniz mi? Cenab-ı Hak hep şahit. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ehel alemin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, bütün Ya Rabbi, varacağı kabrini purnur, makamını âli eyle. Ya
Sağ olun ha.
Hadi bakalım. Başın sağ olsun.
Ne diyeyim ben efendim millet. Buldunuz, Allah razı olsun. Aa yolladınız, yolcu ettiniz, Allah hep razı olsun. Hep haklarınızı helal edin.